Çanakkale Esenler Mahallesi'nde okullar bölgesi olarak bilinen İ M K B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Mehmet Akif Ersoy Ticaret Meslek Lisesi ve Vahit Tuna Anadolu Lisesi'nin bulunduğu mevkide öğrencilerin öğle yemeğine çıkış saati olan on iki otuzda sebebi belirlenemeyen bir nedenden dolayı geri dönüşüm kutusu ateşler içinde kaldı. Olay yerine ilk olarak polis ekiplerinin gelmesi ve oradaki öğrencilerin herhangi bir zarar görmemesi için konteynerin etrafında önlem alarak öğrencileri uzaklaştırdı. Geri dönüşüm konteynerinin içinde ne olduğu bilinmediğinden polis tehlikenin büyümemesi için ilk müdahaleyi okulun yangın söndürme tüpüyle gerçekleştirdi. Fakat konteynerin içinde yanan ateşin sönmemesiyle itfaiye ekiplerinin çağrılması beklendi.
Plastik yanmaz, döner sönmez o.
Polis yüz on itfaiye ekiplerini çağırarak olay yerine gelmesini istedi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına yaptığı müdahale sonucu yangını kontrol altına aldı.